Tek gireceğim. Sen bekle beni. Sakat olmasın Mesut abi. Ben de geleyim. Ee, gerek yok. Korkutmayalım herifi. Acil bir durum olursa işaret çakarım sana. Anlaştık abi. Ulan sen misin? Kim soruyor? Ben. Sen kimsin kardeşim? Alıcıyım Adnan. Ciddi alıcı. Elindeki silahlara talibim. Ne silahı? Roket atar mermileri. Sende yirmi tane varmış. Yalan mı? Ulan sen nereden biliyorsun? Artık sık yapma otur yerine. Ben kalkmadan bu masadan kalkamazsın. Yoksa ateş ederim. Mühimmat bende değil. Yanlış duymuşsun. Bırak lan palavrayı. Ne oluyor be? Sakın sesini çıkarma. Kıpırdama lan! Kıpırdama! Oh. Kendi çek, çek! Bırak çek! Gebertirim lan! gidelim. elini! Lan şu telefonu! Bıraksana! <laughs> tak! Tak tak Tamam! Lan şunu kolla! Tak dedim! Gelme! Girilme gebertirim! ...givertim seni. Delirmişsin sen. Anladın mı dediğimi lan? Tamam. O ne? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Yapma saçmalama. Hey ne yapıyorsun? O roket atar mermileri. Gidip başka birinin eline geçerse Adnan. Ben de mermi falan yok. Ne demek yok lan? Ne demek yok? Şakam yok ben çok ciddiyim Adnan. Deren! Cevher. Ne yapıyorsun ya? Cevher. Allah'ın belası. Durun, çekilin, çekilin. <laughs> Yapın şöyle. <laughs> çağırın ambulans çağırın. İtfaiye çağırın. İtfaiye çağırın. Uzaklaşın. Uzaklaşın. Oh, oh, oh. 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 Nereye anla nereye? Kalk lan. Kalk. Bırak lan. Bırak. Yürü lan yürü. Bırakın. Yürü. Bırak lan. Geç. Geç. Bin lan arabaya. Bin. Bırak dedim debeler debeler Yes, welcome.